Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne.
Kırgınım, beni yüreğime kırgın bırakan herkese, bu şehre, bu dünyaya, bu dünyanın tebessümünü unutturmuş insanlara, sözleri dillerinde, yüreklerinin katili olarak beslenenlere, kimseye yük olmadım ki, daha çocukken öğrendim ben, yüreğimi ellerime alıp yürümesini. Bir çocuk gibi yüreğimin ellerinden tutup sadece onunla oynamak istiyorum. Vefayı sadece onda ummak, ona vefalı olmak istiyorum. Biraz da kendime kızgınım. Güneş hırsızlarına güneşimin yerini söylediğim için. Korkma, aç kapıyı ey hayat. Sen de kalmaya değil, beni almaya geldim. Beni almaya geldim.